Bavyera Seçimler. Zeynep Ulutabanca. Almanya'nın güneydoğusunda yer alan Bavyera eyaletindeki seçimler sekiz Ekim iki bin yirmi üç Pazar günü sonuçlandı. Sonuçlara göre seçimi Hristiyan Demokrat Birliği'nin ortağı Bavyera Başbakanı Markus Söder liderliğindeki Hristiyan Sosyal Birlik Partisi yüzde otuz altı virgül yedi oy oranıyla önde tamamladı. C S U seçimin lideri olarak çıksa da iki bin on sekiz yılında yapılan son seçimlere göre sıfır virgül beş oranında oy kaybetti. Partinin de bin dokuz yüz elli sekizden bu yana elde ettiği en düşük oran olarak kayıtlara geçti. İkinciliği ise aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi aldı. iki bin on sekizdeki seçime göre oyunu dört virgül sekiz puan artıran A F D yüzde on beş virgül dokuz oranında oy alarak seçimin en büyük sıçramasını yaptı. Bavyera'da seçimde oylarını artıran bir diğer parti ise C S U ile koalisyonu olan merkez sağ partilerden yüzde on beş virgül üç oy oranıyla Hür Seçmenler oldu. Söder, seçim sonrası yaptığı konuşmada halkın istikrarı seçtiğini ve bu hafta içerisinde Hür Seçmenlerle görüşme yaparak koalisyon hükümetinin devamı için çalışacağını vurgulamıştı. Başbakanın ifadeleri C S U'nun mevcut hükümetinin devam ettiğini ancak bir koalisyona ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Böylece Hür Seçmenlerin seçimdeki başarısı Başbakan Söder'in hükümet kurma görevi misyonuna da katkı sağlamış oldu. Seçimin bir diğer önemli gelişmesi ise yeşil siyaset ve pro-Avrupacılığın temelleri Yeşillerin düşüşü oldu. Önceki seçimlerde A F D ile ikincilik için yarışsa da bu seçimde iki virgül sekiz puan kaybederek yüzde on dört virgül sekiz oy oranına ulaştı. Seçimin en dikkat çekici noktası ise Almanya Sosyal Demokrat Partisi'nin Bavyera ve Hessen eyaletlerindeki oy oranının düşmesi oldu. Hatta seçimden sonra hükümetten çekilebileceği bile konuşuluyor. Başbakan Olaf Scholz'un liderliğindeki parti oyların sadece yüzde yedi virgül dokuzunu aldı. Partinin federal hükümette koalisyon ortağı olan Hür Demokrat Parti ise eyalet parlamentosu için gereken yüzde beşlik seçim barajını dahi geçemedi. S D P'nin oylarının düşüşüne karşılık aşırı sağcı A F D'nin anketlerde ve seçimlerde büyük oranda yükselişi Almanya'da siyasetin daha da sağa kayma ihtimalini güçlendiriyor. Yükselişin başlıca nedenlerinden birisi ise göçmen sorunu olarak göze çarpıyor.
Üstelik önümüzdeki iki yıl içerisinde yapılacak olan ulusal parlamento seçimlerinde A F D'nin bugünkü yükselişi, göçmen sorunlarına ilişkin daha katı önlemler alınacağının da sinyallerini veriyor. Buna karşılık Almanya'da sağın yükselişi Nazi geçmişi nedeniyle halkın bir kesimini de tetiklemeye devam ediyor. Seçim sonuçları, S D P'nin mevcut durumu ve sağ yükselişine karşın halkın tepkileri de Alman siyasetinin geleceği konusunda büyük önem taşıyor.